Gençler sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden on bir Aralık Perşembe. Ee, Bugün hani altı saat on dokuz dakika çalıştım şu an ama hani bunun pek bir önemi yok. Çünkü bugün bunun hakkında konuşmayacağız. Çok kısa bir açıklama videosu, sonrasında kapatacağız yani. Bir şeyler söyleyeceğim ben, sonrasında bitireceğiz. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu arada az önce video çektim ben. Sonra sona doğru birazcık hani ha-, hafiften de ne yalan söyleyeyim, sinirlendim, biraz da boş konuştum. Arada bir durdum gerçekten. <laughs> Böyle on beş saniye falan şu ekrandaki şeye kilitlendim. Sonra dedim yenisini çekeyim daha iyi olur. Neyse. Ee, şöyle kısaca şundan bahsedeyim. Bu hafta gerçekten kötü bir haftaydı. Hani kötü bir haftayı tanımlayacak olsam o bu hafta olurdu ama az çalıştığımdan değil, düzensizlikten dolayı böyle oldu. Onun da nedenini söyleyeyim. Haftanın başında benim sorumluluğumda olmayan bir olaydan dolayı maalesef astımım tetiklendi ve bunun devamında ben salı günü hastaydım. Çarşamba görece daha hastaydım. Hani çünkü çarşamba bu sorumsuzluk <laughs> devam etti maalesef. Sigara bu arada bahsettiğim şey. Yani neyse, üst çok fazla açıklama yapmıyorum. Üstü kapalı kalsın. Ben sigara içmiyorum asla yani, tövbe. Dünyada gerçekten bu arada en nefret ettiğim şeylerden birisi yani içene de <laughs> saygı duymuyorum, ne yalan söyleyeyim. Anneme babama da keşke. Babam zaten çok uzun yıllar bırak, neyse oversharing. Babam zaten çok uzun yıllar içmemiş. Abi başladım kesmeyeyim. Aa, içiyorlar yani, yapacak bir şey yok. Ama gerçekten en nefret ettiğim şeylerden birisi bu hayatta. Ki beni de zor duruma sokuyor yani. Neyse. Ee, ya şöyle diyeyim, ne diyordum lan? Ha, aynen. Salı günü kütüphaneye gittim ve kütüphaneden çıkmak zorunda kaldım. Annemin ofisine gittim sonrasında. O evet, ofiste çalıştım. Salı günü on saat çalıştım. Güzel bir gündü gayet. Düzensizdi biraz sadece. Çarşamba kötüydü. Yani kötü bir gündü gerçekten tam anlamıyla. Hani mutsuzdum, hastaydım, burnum akıyordu ve kötüydüm. Hani kütüphaneye gittim. Kütüphaneden çıkmak zorunda kaldım nefes alamadığım için. Gecesine de hastaneye gittim. Derken burnumu çektim bu arada. Ee, bu yüzden kötü bir haftaydı. Ama şöyle kendi moralimi bozmayacağım. Çünkü süreç içinde evet böyle haftalar gayet olası yani olabilir. O yüzden yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince programda kalan görevlerimi tamamlayıp bu haftayı güzelce kapatmak gibi bir hedefim var. Hani iyi ya, yapacak bir şey yok. Ha, şunu da <laughs> göstereyim tekrardan. Hani <laughs> evi yanan Mustafa Uğurlu. Dur, o da var galeride. Bir saniye bekleteceğim. O geldi aklıma. Nerede, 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 nerede? Heh, burada. Okey. Bak evet ya, boş vakitlerimde özellikle akşamları Twitter'da geziyorum. iPad'de Twitter var. iPad'deki tek sosyal medyam Twitter bu arada. Şu anda aktif olarak kul-, aktif olarak kullandım diyemem çünkü günde yirmi dakika bakmıyorumdur yani sosyal ay, Twitter'a. Genel olarak hani bir şey izleyeceksem Netflix'ten izliyorum ya da YouTube'dan izliyorum. Neyse.
Aa, ne alaka? Bu ne lan? Oğlum eşofmanın ipi çıkmış lan şeye. Pijamanın ipi çıkmış. Neyse. Bu kadar da samimi olmasa mıydık be abi? Şu an birazcık şey konuştuğumun farkındayım ya bu arada. Umarım bir buçuk x'te izliyorsunuz da çok fark edilmiyordur. Ee, neydi ya? Kaybedenler Kulübü'nde şey yapıyorlar ya. Yaşlı bir Kızılderili <laughs> ne kadar yanılabilir. Birazcık onun gibi oldu çünkü modum düşük yani, hani yalan yok. Öyle. Neyse, yapacak bir şey de yok. Bu hafta dediğim gibi moralimi çok fazla bozmayacağım. Ee, Cumartesi TÜYAP var. Şöyle. Hani neler olur bilmiyorum ama net olarak o aradan bir vlog çıkacak. Vlog'u erkenden deyip atmaya çalışacağım. Pazartesiyi bırakmayacağım. Öyle söyleyebilirim. Pazartesiye bırakmayacağım. Yılda bir kere oluyor. Ben geçen sene çok özeniyordum giden mezunlara. Çok da içimde ukde kalmıştı, yalan olmasın. Hani bu kadar kötü geçen bir hafta sonunda aslında gitmemeyi düşündüm ama gideceğim. Çünkü geçen sene gerçekten içimde ukde kalmıştı. Yani millet işte aldığı kitapları falan gösterirken bu sene ben de gideceğim. Net olarak gidiyorum yani. Yarın işte babamlara gideceğim. Benim baba, annemle babam boşanmış. <clears throat> Sesim detone oldu. Babamın yanına gideceğim. Babam karşıda oturuyor. Oradan da işte TÜYAP'ın TÜYAP'a gideceğim. Eyüp Hoca orada olacak. Barış Çelenk. Ya hangi kitapları alsam çok kararsız ama mesela Eyüp Hoca T Y T A Y T Geometri kitabının şeyini atmış, tamam mı? Ve kitap o kadar tatlı duruyor ki. Ya onu mesela ya abi ya çok alasım da var ama işte neyse bilmiyorum ya, bakacağız. İsrafçılık da yapmak da istemiyorum. Şimdi bazen alıyorum bir kitap deneme. Mesela geçen sene benim aldığım birçok deneme kaldı yani. Çünkü neredeyse hiç deneme çözemedim. Hani A Y T biyolojide mesela o kadar deneme aldım. Toplam yüz tane falan deneme etmiş oldu. Yani yüz farklı kitap değil. Toplam yüz tane falan deneme etmiş oluyor. Yani epitopu yirmi tane çöz-, <laughs> çözmedim. Yani hani öyle söyleyebilirim. Bu israfçılık yapmak istemiyorum. O yüzden bakacağız ya bir şekilde. O moduma göre değişir yani. Neyse, görmüş olacaksın zaten ne aldıysam. O zaman konuşuruz. Öyle. Onun için hemen kısaca bu haftayı değerlendirelim. Sonra söylemek istediğim bir iki şey var. Hatta önce söylemek istediğim şeyi söyleyeyim gençler. Birazcık da hani şey de oluyorum. Sürekli abi ben denemelerimi gösterdiğim videolarda işte abi bilmem nenin yorumu gelecek mi? Ya da falancanın yorumu gelecek mi? Filancanın yorumu gelecek mi? Gençler gelmeyecek. Bir kere onu artık bio'ya yazacağım. <laughs> Bu kanalda deneme yorumu yoktur diye. Gençler çünkü şöyle söyleyeyim. Ben birinci soruya zor dedim diye siz o soruya gidip yıldız mı atacaksınız? Ya da ne bileyim işte nasıl söyleyebilirim ya? Denemeyi eleştirmem, benim yorum yapmam hiç kimseye bir faydası olmayacak. Çünkü ben bilir kişi değilim. Hani bir matematik sorusunu ben çözmeyi biliyorum. O soruya işte nasıl yaklaşılır, üstüne düşür ya nasıl yaklaşılır biliyor oluyorum aslında. Hani bir deneme sorusu nasıl yazılır, deneme sorusu yazılırken nelere dikkat edilir, deneme sorusuyla soru bankasındaki sorunun farkı net olarak nedir? Ben bunları ayrıştıramam. Bana karşıma soru gelir ve ben o soruyu çözerim. Ben o soruyu çözmek için çalışıyorum zaten. Hani Amaç bu. Bi- Biyolojide fende birazcık bu aksi. Fende bir tık daha merak ettiğim için hani araştırıyorum ama o da şeye girmez. Yani bu yayın bilgisine girmez. Hani ya da soru bilgisine vesaire ona girmez. Hani gerçekten beni yorum yapacak seviyeye getirmez. Ben soruyu çözmekle mükellefim. Benim görevim burada soruyu çözmek. Ve gayet de görevimi yerine getiriyorum hani. Burada ben şahsen deneme yorum videolarından da çok haz etmiyorum. Hani açık açık söyleyeyim ve ekstra olarak bir şey daha söyleyeyim gençler. Mesela ben şey mi diyeceğim? İşte Özgür Balcı'nın Türkçesi de çok kötü be abi. Hayır yok. Ben şahsen kötü diyemem. Hani bak yüzde yüz iyi demem. Hani şahsen ama zaten sorular çok açıklayıcı olsa mesela bu sefer de hiçbir olayı kalmazdı. Ben gayet beğeniyorum abi. üç D'nin tüm, hatta bak burada belki bilmeyenler vardır. Ben üç D'nin her türlü denemesini beğeniyorum yani. Hoşuma gidiyor. Mesela üç D'nin kimya denemeleri çok zor ama çok güzel. Yani bayağı öğretici. Hoca Ali Dindar Hoca. Gerçekten <laughs> soyadı da çok manidar. Ali Dindar Hoca her şeyi çok güzel anlatıyor abi. Hoşuma gidiyor bu yüzden yani. Çözmek istiyorum. O denemeleri çözeceğim. Özel, mesela bu şu an T Y T kimyasını çözüyorum. A Y T'sini daha çözmek nasip olmadı. Hani çözeceğiz bu, bu sene net olarak. Ama güzel yani abi. Güzel. Zor ama güzel, evet. Ki bence geliştirici olan bu abi. Girmeyin o zaman bu denemelere. Açık açık söylüyorum. Mesela şey işte abi Türkçesi çok zordu ya. İşte yine seksen tane yanlışımız çıktı. Ya da bazıları da şey diyor mesela, ekstra soru yazıp çözdüm. Ya <laughs> bana ne kanka, sordum mu ya? <laughs> Ya okey tamam, net olarak şey yap, dalga geçmeden söyleyeyim hani. Şöyle benim net olarak düşüncem şu: düzenli paragraf problem çözmeyen insanların, hani buna sürekli siz karşı çıkıyorsunuz ama ben şahsen katılıyorum. Düzenli paragrafta, problemde, geometri, özellikle geometri hani burada onu ayrı tutacağım gerçekten. Çözmek önemli abi. Hani her gün en kötü bir on tane paragraf sorusu görmek önemli. Ben şu an her gün değil aslında. Bazı günler Türkçe denemesi çözmediğim oluyor ama ya en kötü bu arada iki günde bir ama düzenli yapmak önemli yani. İşte burada taktikler olsun. Mesela birisine paragraf taktikleri kampı dediğin zaman hemen tutulur. Ne? Al paragraf taktikleri mi? Tövbe aşağı. Yani bu tepki biraz fazla. O da çünkü bir ders ya. Hani ve otuz soru geliyor mesela. dört soru gelen Pukop'tan fasikül çözüyorsun. otuz soru gelen paragraftan hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece durarak artmasını bekliyorsun. Bilmiyorum, bana birazcık garip geliyor. Dersten saymıyorsunuz çünkü gerçekten. Yani hani ama bakınca da net netine bakıyorsun. yirmi beş otuz. Ha. Yani Allah göstermesin bu arada. Allah yani neyse. Allah göstermesin, ben şey da, belki Y K S'de düşük yapacağım, bilinmez. Buna, buna da geleceğim bu arada. Bilinmez ama hani ben düzenli paragrafın problemi çözüyorum. Bunun adına elimden geleni yapıyorum. Umarım bunun karşılığını da alırım ki şu anda da alıyorum. Gerçekten bayağı uzun zamandır aslında arada bir geliyor. Bu hafta bu hafta değil, geçen hafta bir otuz bir otuz iki geldi Türkçe denemelerimde. Ama olur yani, arada öyle düşüşler olur. Yapacak bir şey yok.
Bunlar dikkate alınca halledilecek şeyler. Net olarak düşüncem bu. Hani yapamayan insanlar gençler tabii atarlar. Suçu hocaya da atarlar. Yayına da atarlar. Dizgiye de atarlar. Atarlar da atarlar. Yani hani bunu ekstra diyecek bir şey yok. Maalesef bu piyasadaki herkes eğri doğru değil. Ki benim de çok eğri yanlarım vardır yani. Hani burada kalan eski videolarına gitsen belki yirmi tane şimdiyle çelişen şey bulabilirsin. Fikirler değişir. Şu an dediklerime iki ay sonra yanlış. Gerçi şu an dediklerime katılırım da bazı dediklerime iki üç ay sonra yanlış düşünüyor olabilirim. Aslında birazcık da Y K S kanallarının eksisi bu yani, hani net olarak diyebilirim. Ama ben zaten dedim burayı bir ajansa bağlı kullanmıyorum, birisine bağlı kullanmıyorum. Benim şahsi kanalım. Yani hatta bu arada önümüzdeki sene gayet bu kanalı şey olarak işte podcast olsun, başka türlü benim günlük hayatımdan video olsun, öyle kullanmayı düşünüyorum. Açık açık da söyleyeyim yani hani. Öyle. Şimdi diğer kısma gelelim. Ee, bu hafta da bu kanalda şey oldu. Bu arada o gün hani tekrardan özür dilerim. Ben sabah gerçekten geç uyanmıştım ve ben geç uyanınca birazcık daha mutsuz olan bir adamım. O gün de ters teptim. Yani hani öyle söyleyeyim. Zaten sonra tatlıya bağlandı ama şunu söyleyeyim. Evet, ben geçen sene iyi netler yapıyordum abi. A Y T'de görece çok iyi netler yapamadım aslında. Ee, fena değildi. Hani yani A Y T ayağında eksiktim çok deneme olarak vesaire. Ama T Y T ayağım iyiydi. Ki ben aslında asıl T Y T'de de çok kötü bir net yaptığımı düşünmüyorum ama evet, görece kötüydü yani. Derece yaptıracak bir net değildi. Ee, şöyle, geçen sene benim için kötü bir yıldı. Yani ders olarak demiyorum, psikolojik olarak kötü bir yıldı ve sınavım da kötü geçti abi. Yani normale yapabileceğimden çok daha düşük yaptım ama şimdi ben bunu siz, sürekli siz sorduğunuzda hepsine de cevap veriyorum. Ama sinirleniyorum içten içe. Çünkü ya evet ben doksan K yaptım. Evet merak ediyorsunuz. Eyvallah da aralığa ocağa geldik. Yani hani bu saatten sonra bunların bir önemi kalmadı. Evet. Ha, Ağustos'ta merak ediyorsun işte. Çünkü sınavlar açıklanmıştı. Üniversiteye gidenler vesaire. Kanka kaç yaptın vesaire. Kanka kaç yaptın şeklinde merak, merak ediyorlardı. Bu normaldi. Ama bugün aralığa geldiğimizde benim netlerim bu durumdayken, hani keyif seviyem videolarda belliyken sürekli olarak <laughs> birkaç kişinin bana gelip sıralamamı hatırlatması hoş olmuyor maalesef. Onu söyleyebilirim. Hani gerçekten büyük moralim bozuluyor diyemeyeceğim ama ya sinirleniyorum yani. İster istemez birazcık sinirleniyorum. Öyle. Yani ekstra olarak aklıma gelen bir şey var mı? Yani e, şunu da söyleyeyim. Sürekli olarak sıralamayı hatırlatıp kötüyü çağırmayalım. İşte geçen sene çok iyi yapıyordun. Neden olmadı? Ya bu sene de olmazsa. Ya bu sene umarım olur. Ki ben olacağını da hissediyorum. Ki geçen seneye göre çok daha fazla da çalışıyorum. Çok daha güzel kitaplar da çözüyorum. Geçen sene mesela ilk kitabım üç dört beş A Y T matematikti. Bu sene bence ondan çok daha zor. Acil üç D ile başladım. Öyle söyleyebilirim. Ki geçen sene mesela yani toplam çözdüğüm kitaplar acil üç D seviyesine denk değildi. O ikisinin toplamına denk değildi. Şu an e, acilden bir elli sayfam, kırk sayfam kaldı. üç D'den de elli sayfadan bir tık fazla çünkü orada tüme varımları çözmedim ama yani integralden sonra kalan elli sayfa falan. Hani bitti yani, bir şey kalmadı gerçekten de. Sağlam ilerledik, sağlam çalıştık. Hakkını da verdik. Ne karşılığında alıyoruz. Dilerim benim için ve sizin için de çok daha güzel şeyler olur. Umarım hakkınızı alırsınız, gerçekten öyle söyleyeyim. Çünkü ma- maalesef bu noktada birazcık sıkıntıya düşüyoruz. Bu senede birçok kişinin hakkını alamadığı gibi hani ekstra olarak diyebileceğim bir şey yok bu konuda. Son olarak şu geçtiğimiz iki haftamı söyleyeyim. Kötüyü çağırmayalım bu arada. Evet, onu tekrar söyleyeyim ve geçtiğimiz iki haftayı söyleyeyim. Şimdi ilk hafta gayet güzeldi. Yani full kütüphanedeydim. Gayet tatlı bir haftaydı. Türevim de hakkıyla çalıştım. Elektrik manyetizmamı da elektriği bitirdim hatta, öyle söyleyebilirim. E S Ş'den de çözdüm testleri, bitti. Ee, hız bitti. Üriner bitti. Denge yani tam bitmedi. üç dört beşteki testleri kaldı. Burada üstünü çizdim. Üreme de bitti. Yani bak hatta burada yani. Üreme de bitti. Türev elektrik manyetizma, türev manyetizma diyeyim hatta. Birazcık eksik kaldı bu hafta ama yapacak bir şey yok. Hani şu önümüzdeki iki haftada manyetizmanın bir kısmını, ciddi bir kısmını hallederim. Biter mi? Bitmeyebilir. Yeni yıla sarksın. Sorun olmaz. Sadece şöyle e, kimya ve biyolojide, biyolojide on iki kısmı, kimyada on iki kısmı yeni yıla sarksın, sarksın çok istemiyorum. E, türev birazcık daha azalsın, bitsin hani en azından fasikülde sonlara geleyim istiyorum. Onun dışında dediğim gibi arkamdan atlı kovalamıyor, bir acelem yok, sorun yok. Kafayı dingin tutmak burada en önemlisi. Gerçekten sakin tutmak en önemlisi yani. Kendinize iyi bakın. Size de şu ses tonuyla, şu sakinlikte bir hafta diliyorum geri kalanında. Ee, ben kamerayı kapattıktan sonra eğer bu gece çalışırsam vloga başlayacağım. Zaten hani e, izleme izlersiniz net olarak. Yani bunun sözünü veriyorum bu sefer. Çünkü dediğim gibi yılda bir kere olan bir şey. Yani ne çek üç dakikalık bir şey çeksem atacağım. Ama çekeceğim yani. Çekme, o gün güzel ol-, güzel olabilir. Şu an kafamda kuruyorum. Güzel olacak, güzel. Ben çok vlog kafasında bir, yani onu yapabilecek bir insan olmadığımı aslında her seferinde çektiğimde fark ediyorum ama bu sefer uğraşacağım yani. Ki siz de seviyorsunuz, bilmiyorum. Bazen mesela benim fikirlerimle sizin fikirleriniz ters düşebiliyor benim hakkımda. Benim hakkımda. Neyse öyle. Teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.